Tüpün hareketleriyle gelip rahimin içine oturması gerekiyor. Bu artık birleşmiş bir embriyo diyoruz biz buna. Yani bebek taslağı. Burada kadife gibi bir doku var. Rahim içinde adette dökülen, halk arasında pis kan diye geçen ki aslında öyle bir şey yok. Onları da anlatacağız hep. Bu kadife gibi dokunun üzerine oturuyor ve artık bebeğimiz yavaş yavaş orada gelişiyor. Peki bakalım. Tabii özellikle sıkıntı şu, bizim halkımızda gebelik özellikle gebe kalamama birçok problemin başı olarak sayılıyor. Kadında ve erkekte sosyal statü kaybına sebebiyet olabiliyor. Özellikle kırsal kesimlerde kadın üzerinde özellikle bir baskı yaratabiliyor. Erkekte ise hem erkekliğin ölçüm yolu gibi görülüyor hem de hadi artık sizin bebeğiniz olmuyor mu, artık neden olmuyor gibisinden baskılara sebep veriyor. Hastalarımızla karşılaştığımızda benim dikkatimi çeken unsur şu, hastaların en büyük sıkıntısı aslında psikolojik sıkıntıları. Yani evlenmiş, 22-23 yaşında evlenmiş bir çift, bir sene belki bebek istememişler. Ondan sonra da bir sene de olmamış, sanki 40 yaşında ve hiç bebekleri olmayacakmış bir çift psikolojisinde geliyorlar bizlere. Tabii bu çok önemli bir nokta. Anlattığım gibi çocuk olmama durumu toplumda birçok statü göstergesi ve sıkıntıya sokabiliyor. Peki bir çiftimiz var. Bir yıl korunmamalarına rağmen gebe kalamadılar. Bunlar bize geldiğinde önce bir tabii onları dinliyoruz. Bu çok önemli bir konu. Bir hekimin belki de yapması gereken en önemli konulardan biri empati denilen kendini hastanın ve hasta yakınının yerine koyması. Bundan sonra bir takım tetkikler istiyoruz hastalarımızdan. Bu tetkikleri gerektiği kadar, gerektiği zamanda ve gerektiği durumlarda istememiz gerekiyor. Ancak biliyorsunuz bebek oluşumu anlattığım gibi erkek ve kadın tohum hücresi tarafından gerçekleştiriyor. Yani hem erkeğe bağlı hem kadına bağlı bir takım sebeplerden dolayı olabiliyor. Peki bunları anlayabilmemiz için ne yapmamız lazım? Öncelikle kesinlikle olmazsa olmaz dediğimiz sperm testi, spermiyogram dediğimiz test. Çünkü toplam bebek oluşumunda zorluk yaşayan hastalarımızı düşündüğümüzde bu hastaların yaklaşık olarak %35-40'ı, neredeyse yarısına yakın olan bir kısmı erkek kaynaklı, erkekten kaynaklanan, sperm problemlerinden kaynaklanan, yaklaşık olarak %50 civarı kadından kaynaklanan, geriye kalan %15-20 bölüm de hem kadından hem erkekten kaynaklanan bebek oluşumunda zorluk yaşayan çiftler. Kimi çiftler geliyor ki bayan işte 5 yıldır tedavi görüyor, bir sürü hormon ilacı kullanmış, hatta neredeyse aşılama safhasına gelmişler ancak erkek hiçbir zaman kendi tahlilini yaptırmamış. Böyle zamanlarda erkekte hiç sperm bulamadığımız çiftler dahi oluyor. Bu bizim için çok önemli. Tabii başka bir konu şu, erkeklerin sperm tahlili yaptırmadaki korkuları. Bu da işte toplumumuzdaki statü sıkıntısından geliyor. Yani erkekliğin işte sperm sayısı vesaire ölçmesinden geliyor. Çok zaman kaybettiren ve çok hatalı bir hadise. Peki sperm tahlilini yaptıktan sonra kan tahlilleri, özellikle bayanın hormon tahlilleri çok önemli. Çünkü düzgün yumurta üretip üretmediğini bir kadının hormon tahlillerine bakarak kestirebiliyoruz. Bu bizim için çok önemli. Yani olmazsa olmaz iki tahlilimiz sperm testi erkekte ve kan tahlilleri, yani hormon tahlilleri bayanda. Ondan sonra tabii toplumda çok korkuyla karşılanan, belki daha önceki eşinden, dostundan duymuş, çok ağrı duyulduğunu söyleyen diğer bir testimiz ise rahim tüp filmi diye geçen halk arasında histerosalpingografi. Özel ismi önemli değil, rahim tüp filmi olarak konuşacağız. Rahim tüp filmi özellikle rahimin iç yapısını değerlendirmemizde ve tüplerin açık olup olmadığını değerlendirmemizde bizim için çok önemli bir test. Ancak tabii ben kendi uygulama alanımda kendi hastalarıma hemen rahim tüp filmini önermiyorum. Eğer tabii şüpheli bir durum yoksa. Bunlar ne olabilir? Mesela hasta pelvik cerrahi dediğimiz daha önce bir ameliyat geçirdiyse, daha önce bir dış gebelik yaşamışsa, çok akıntılı hastalıkları olmuşsa o zaman rahim tüp filmi belki ilk başta çekiyoruz. Ancak hiçbir sıkıntısı yok, daha önce tedavi görmüş bir hastaysa ben belli bir süre tedavi ettikten sonra rahim tüp filmini öneriyorum. Tabii ondan sonra rahim tüp filminden sonra başka bir takım ciddi testler de geliyor. Bunları başka bir program konusu olarak anlatacağım. Peki, bahsettiğimiz rahim tüp filmi, görüyorsunuz buradan bir ilaç verilmiş. Bu ilaç röntgende, X-ray filminde parlak olarak çıkan bir ilaç. Rahimi gayet güzel doldurmuş. Sonra tüplerden, çok incedir bunlar, göremiyor olabilirsiniz, geçmiş ve sonra da karın içine ilaç geçmiş. Bu tamamıyla normal bir rahim tüp filmi. Burada rahimde herhangi bir problem yok. Tüpler açık ve karında yapışıklığı gösteren herhangi bir hadise yok. Peki, bunlar dediğim gibi daha ileri şeyler. Peki, histeroskopi son dönemlerde çok moda olmuş, çok kolay uygulanabilen, ofis şartlarında da uygulanabilen bir yöntem. Kamerayla rahim içinin görüntülenmesi ve rahim içinde herhangi bir sıkıntı varsa anında müdahale edilmesini kolaylaştıran bir sistem. Peki.
Laparoskopi, karın içinde kamerayla girilen sistem, ancak bunu dediğim gibi daha sonralarda anlatacağım. Peki bir takım araştırmalar yaptık. Bazı sıkıntılar çiftlerde bulduk. Erkekte olabilir, kadında olabilir veya her ikisinde birlikte olabilir. Peki biz bu hastalara nasıl yardımcı olacağız? Kendi hallerine kaldılar ve gebe kalamadılar. O zaman durumu artık yardımlı üreme teknikleri dediğimiz, yani bizim hekim olarak, tıp olarak artık bu hastalarımıza yardımcı olmamızı gerektirecek durumlar geliyor. Bunlar basitten daha komplike sistemlere, daha karmaşık sistemlere göre yaparsak, ilaçla ya da iğneyle yumurtlatma tedavisi, yumurta geliştirme tedavisi. Buna ovülasyon indüksiyonu diyoruz. Yani bunu kabaca yumurtlatma tedavisi diye algılayabiliriz. Diğeri aşılama, yani inseminasyon. Bunları hep anlatacağım. Bir sonraki tüp bebek dediğimiz sistem. Tabii tüp bebek genel olarak bir isim. Ancak artık tüp bebek deyince aklımıza son teknoloji olan intrasitoplazmik enjeksiyon denilen, yani mikroenjeksiyon yöntemi denilen şey artık tüp bebeğin yerini aldı. Yani tüp bebek dendiğinizde artık mikroenjeksiyon yapılıyor. Peki bakalım. Tabii bunlar tedavi protokolleri. İlaçlarımız, birçok ilaç var. Hastalarımız sadece ağızdan kullanılan ilaçlar olduğunu düşünüyorlar ve 2-3 ay bunları kullandıktan sonra gebe kalamadıklarında ümitsizliğe düşüyorlar. Bunun hiçbirine gerek yok çünkü her sistemde, her hasta grubunda, her çiftte uygulanacak tedavi değişiyor. Peki. Şimdi hastalarımızın tabii bana çok sorduğu bir soru. Yumurtlatma tedavisi yaptık. Kendi hallerine insanları bıraktık. İşte şu zamanla ilişki zamanlamasını verdik. Ancak olmadı. O zaman vitesi, kaba tabirle vitesi büyütmemiz gerekiyor. Vitesi nasıl büyütüyoruz? Normal ilaç tedavisinden sonraki aşama inseminasyon dediğimiz, yani aşılama sistemi. Şimdi tabii aşılamayla halkımızda tüp bebek karışıyor. İkisinin de tabii beyinde oluşturduğu algı genel anlamda soğuk bir algı. Yani suni döllenme, nasıl yani suni döllenme? Çocuk benim çocuğum olmayacak mı gibi bir takım soru işaretleri oluyor. Tabii bunlar hani şehir efsaneleri, sadece canınızı sıkan, psikolojinizi daha sıkıntıya sokan haller. Basitçe anlatmamız gerekirse, aşılamada ne yapıyoruz? Aşılama bizim için önemli. Aşılamada yaptığımız şey şu. Yumurtalıklarınızda tekrar bir takım yumurta arttırıcı ajanlarla, yani yumurtlatıcı, yumurta arttırıcı ilaçlarla yumurtalıklardaki yumurta sayısını hem istediğimiz kadar fazla hem de istediğimiz büyüklükte oluşturuyoruz. Olgun yumurtalar olduktan sonra Çatlatma iğnesi denilen, yani yumurtayı, çatlatma neydi? Daha önceden bahsetmiştik. Yumurta dokusu üzerinden yumurtayı atılmasını sağlayan, tüpler tarafından tutulmasını sağlayan bir yöntem. Bu iğne ile biz bunu ne zaman çatlayacağını saptayabiliyoruz. Yani biz çatlatma iğnesi dediğimiz iğneleri yaptıktan yaklaşık olarak 1,5 gün sonra, yani 30 ila 36 saat sonra bu yumurta hücreleri yumurtalık dokusundan atılıyorlar. Ondan sonra erkeğin tohum hücrelerini özel bir takım yöntemlerle hızlandırılıp ve daha konsantre hale getirip, yani ona da kabaca atomik hale getirip diyebiliriz. Özel bir kateter, özel bir pipet yardımıyla annenin rahimine, yani bebeğin oturacağı yere, tüplerin ağzına kadar götürüp hızlıca basınçlı bir şekilde veriyoruz. Böylece spermlerin uzun bir yol izlemesine gerek kalmadan sadece buradan yumurtayı yakalamasını kolaylaştırmış oluyoruz. Bu bizim için önemli. Dediğim gibi suni döllenme dendiğinde akla birçok pek de alakası olmayan, alakası durumlar gelebiliyor. Basitçe aşılama denilen şey bu. Bu arada tabii yavaş yavaş sorularınız da geliyor. Onları da yanıtlayacağım. Peki. Evet. Peki tüp bebek nedir? Değil mi? Birçok şey anlatılıyor ancak tüp bebek deyince o beyindeki soğuma hissi çok çok daha artıyor. Tüp bebek nedir? Tüple alakası nedir? Neden buna tüp bebek denmiştir? Bunların her birini birazcık konuşalım. Öncelikle tüp bebekte de daha kuvvetli bir takım yumurta geliştirici ilaçlarla kadının vücudunda olabildiğince çok, ne kadar olursa anneye zarar vermeyecek oranda çok yumurta geliştiriliyor. Bu yumurtalar sonra özel bir yöntemle, burada birazcık anlatmaya çalıştım, özel bir yöntemle yumurtalık dokusundan aspire edilerek toplanıyor. Yani anne vücudunda geliştirilmiş, anne adayının vücudunda geliştirilmiş bütün yumurtalar özel bir yöntemle laboratuvar ortamına toplanıyorlar. Sonra bu toplanmış yumurtaların her biri baba adayının, yani erkeğin spermiyle yumurta hücresi, erkek yumurta hücresiyle bilgisayarda özellikle bir takım özel mikroskoplar altında dölleniyorlar. Bu yüzden döllenme anne vücudunda değil dışarıda, yani in vitro fertilizasyon şeklinde, yani laboratuvar ortamında bir döllenme oluyor. Sonra bu döllenen embriyolar diyeyim, bebek taslakları özel bir inkübatör dediğimiz özel anne vücut ısısını taklit eden, anne vücudunu taklit eden bir takım cihazlarda